Gezici mağazası aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlara dayanışma eli uzatan Atakum Belediyesi Paylaşım Merkezi, yeni eğitim öğretim yılı heyecanını paylaşan öğrencilere çanta ve kırtasiyelik malzeme desteği verdi. Belediyenin Sosyal ve Yardım İşleri Müdürlüğü'ne bağlı merkez, gezici mağazayı bu kez öğrenciler ve veliler için kullanıma açtı. Küçükkolpınar ve Elmaçukuru mahallelerinde konuşlandırılan mağaza 7'den 70'e ziyaretçi ağırladı.
Ne alacaktın?
Mağaza 2025-2026 eğitim öğretim yılının başlaması nedeniyle özellikle öğrencilerden ve velilerden büyük ilgi gördü. Öğrenciler çeşitli renklerde okul çantalarının ve kırtasiyelik malzemelerin bulunduğu reyonların önünde kuyruk oluşturdu.
Aldım ben. Oo, o zaman sen haklısın davada. Evet. Tamam. Hadi çıkar. Yarım saat 15 dakika oldu.